Birinci Dünya Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin iç ve dış politikasında aktif rol oynayan masonları bin dokuz yüz otuz beş yılında ummadıkları bir karar bekliyordu. Anadolu Ajansı on Ekim bin dokuz yüz otuz beş tarihinde gazetelerin merkezlerine şu önemli haberi geçiyordu. Türkiye Mason Cemiyeti, memleketimizin sosyal tekamülü ve günden güne artan muazzam terakkilerini nazarı itibare alarak faaliyetlerine nihayet vermeyi ve bütün mallarını memleketin sosyal ve kültürel kalkınmasına çalışan halk evlerine teberrü'ü muvaffak görülmüştür. Bu habere kimse bir anlam verememişti. Çünkü Türkiye Masonluğu tarihinin en rahat dönemini yaşıyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Ankara Valisi, İstanbul Valisi üst düzey aktif masondu. Devlet yönetiminin önemli noktaları da yine masonlar tarafından tutulmuştu. Türkiye Masonluğu ne olmuştu da yirmi yedi yıl aradan sonra kendini yok etme kararı almıştı. Dört gün sonra gerçek ortaya çıktı. on dört Ekim bin dokuz yüz otuz beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nin Türkiye'de Mason locaları bir emirle kapatıldı başlıklı haberinde olayın perde arkası şu şekilde aktarılıyordu. İçişleri Bakanlığı'ndan verilen bir emir üzerine Türkiye Mason localarının faaliyetlerine nihayet verilmiştir. Yüksek makamın emriyle Türkiye Masonluğu'nun İstanbul, Ankara, İzmir, Edirne, Muğla, Gaziantep ve Adana'da bulunan müteaddit locaları kapanmış, bunların emlaki hükümete intikal etmiştir. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinde sözü edilen yüksek makam, dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ten başkası değildi. Mason İçişleri Bakanı Şükrü Kaya, Atatürk'ü bu tarihi kararından vazgeçirmeye çalışsa da başarılı olamadı. Şükrü Kaya, Türkiye Yüksek Şurası adına Doktor İsmail Hurşit, Türkiye Büyük Locası Büyük Üstadı Muhittin Osman Omay ve bir grup masonu İçişleri Bakanlığı'na çağırdı ve Atatürk'ün kesin kararını bildirdi. Mason locaları kapatılıp çalışmalarına son vereceklerdir. Atatürk uzun süredir aklını meşgul eden Mason localarının kapatılmasıyla ilgili düşüncelerini ilk olarak bin dokuz yüz otuz beş yılında gündeme getirmişti. İttihat Terakki içerisindeki masonların Türkiye'ye verdikleri zarar herkes tarafından bilinmekteydi. İttihat Terakki'yi yakından tanıyan Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri locaları kapatmayı düşünüyordu.
Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz beş yılında kökü dışarıda zararlı bir dernek olduğu için kapattığı Mason locaları on üç yıllık bir uyku dönemine girdi. Bu uyku dönemi sırasında masonlar faaliyetlerini gizli olarak halk evlerinde sürdürdüler. Atatürk'ün vefatından sonra da bu gizlilik tamamen ortadan kalktı. Ancak masonlar, Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz beş yılında Mason localarını kapatmasını ve kendisinden destek vermesini isteyen bir grup masonu huzurundan kovmasını hiçbir zaman unutmadılar. Ve beş Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün emri ve Başbakan Celal Bayar'ın desteğiyle Mason locaları yeniden faaliyetlerine başladılar. Masonlar açtıkları davalarla halk evlerine devredilen tüm mal varlıklarını tekrar ele geçirdiler. bir Kasım bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Türkiye Masonları Derneği Yardım Sandığı kuruldu. Bu kuruluş sayesinde masonlar arasında ekonomik yardımlaşma imkanı sağlandı. bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuz yılları arasında Türkiye'de on Mason locası daha faaliyete geçti. Bunların yedisi İstanbul'da, ikisi Ankara'da ve biri de İzmir'de açılmıştı.